İnsanat bahçeleri ve Ota Benga. 1900'lü yılların başlarında Avrupa'ya dünyanın dört bir yanından getirilen insanlar insanat bahçelerinde bir hayvanmışçasına aşağılanılarak Avrupalılara sunulurdu. Avrupa'daki insanlar buraya aşırı ilgi gösterirdi. Genellikle Afrika'dan getirilen insanlar burada hapsedilip sergilenirlerdi. Afrikalılar burada çok ilgi görüyordu. 1889'da Paris'te yarı çıplak şekilde sergilenen Afrikalıları yaklaşık 18 milyon kişi ziyaret etmişti. İnsanat bahçeleri dünya üzerinde yaygınlaşmaya başlıyordu. 1890'lı yıllarda ise Kuzey Amerika'da insanat bahçeleri açılmaya başlandı. Tüm bu tutsaklar arasında en çok tanınan, en ilgi gören ve en aşağılanılanı şüphesiz Ota Benga'ydı. Adı yerel dilde dost anlamına gelmektedir. Ota Benga, Kongo'da pigme bir toplulukta yaşayan bir yerliydi. Bir gün çıktığı avdan döndüğünde kabilesinin çoğu ile karısı ve iki çocuğunun öldürüldüğünü görmüştür. Bunları yaptıran Amerika'dan elinde bir pigme şefi, bir adet pigme şefinin eşi, bir adet yetişkin erkek ve bir adet kadın. Bir evlenmemiş genç kadın, iki çocuk, bir kadın rahip, bir erkek rahip, mümkünse yaşlı olacaktı. Bu sayılanların hepsi pigme olacaktı. İşte bu listedeki yetişkin erkek Ota Benga oluyordu. Ota Benga ve yanındakiler 1904'te götürüldükleri Amerika'da önce insanat bahçesi şeklinde hazırlanan bir sergide tutsak edildiler. Ota Benga, arkadaş canlısı kişiliği ve sivri uçlu dişleriyle diğerlerinden ayrılıyordu. Bu özellikleriyle arkadaş canlısı olmasına rağmen düşük seviyeli bir insan olarak sunuldu. Ziyaretçiler Afrika'nın saf yamyamlarından biri diye lanse edilen Ota Benga'nın kendisini görmek için 25 sent, ekstradan bir de dişlerini görmek için fazladan 5 sent para ödüyorlardı. Bir insan daha ne kadar aşağılanılabilir? Amerikalılar onu 1906'da Bronx Hayvanat Bahçesi'nde maymun ve orangutanlarla aynı kafese attı. Kafesinin önündeki tabelaya bir hayvanı tanıtır gibi şunları yazmışlardı. Afrika pigmesi Ota Benga, yaş 23, boy 1.49, ağırlık 46 kilogram. Kasai Nehri, Kongo Özgür Devleti, Güney Orta Afrika'dan. Doktor Samuel Werner tarafından getirildi. Eylül boyunca her öğleden sonra sergilenecektir. Ota Benga burada maymunları kucaklayıp oynamaya ve orangutanlarla güreşmeye zorlanıyordu. Kısa süre içinde ziyaretçi rekoru kıran hayvanat bahçesi yönetimi diğer taraftan insan hakları savunucularının artan baskılarına dayanamadı ve Ota Benga'yı bir süre sonra serbest bıraktı. Serbest kalınca İngilizce öğrenip bir tütün fabrikasında iş bulan Ota Benga fiziksel olarak serbest olsa da zihinden yaşadıklarını atamadı. 1916'da kalbine ateş ederek intihar etti. Zulüm bu olaydan sonra yıllarca devam etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da insanat bahçeleri azaldı. Kalan son insanat bahçesi de 1958 yılında Belçika'da kapandı.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.